Değerli takipçilerimiz, bugün konuğumuz Bilecikspor eski başkanlarından İsmail Cinoğlu. İsmail Cinoğlu'ya Bilecikspor'un şu anki durumu, yaşanan sıkıntılar, neler olması gerekir, neler yapılması gerekir, onlarla ilgili görüşlerini alacağız. Ortada Bilecikspor'un bir kangren durum var. Yolunda gitmeyen şeyler var. Bal Ligi'nde mücadele etme şansı kazanmışken hala takımın yatacak yeriyle ilgili problem yaşanması, e, ekonomik sıkıntılar, yani böyle bir fırsat yakalanan bir durumda ama hala şehrin birlik beraberlik olamamasını Bilecikspor eski başkanlarından iş adamı İsmail Cinoğlu'na soracağız. İsmail Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Size sormak istiyoruz. Yani Bilecikspor deyince ne geliyor aklınıza? Şu anki durumu nedir? Sizin de bu konuda mücadelenizi biliyoruz, paylaşımlarını biliyoruz, e, destek amaçlarınızı biliyoruz.
Evet.
Söz sizde. Bilecikspor'u anlatın.
Şimdi e, Bilecikspor e, Kulübü'nü yaklaşık bundan beş yıl önce kapalı bir kulüpken aldım. Son gün e, sistem dışı kalacaktı. Kod numarasına kadar silinecekken sahip çıktık. Belli bir noktaya getirdik. Şu anki e, aşamada ise Bilecikspor belki tarihinin on beş yıl sonra en önemli bir kulvarında mücadele etme şansı bulacak. Buldu. E, bunu da emeği geçenlere, e, burada teveccüh gösteren yöneticilere teşekkür ederiz. Uğraşan yöneticilere, bugünkü yönetim kurullarına bu heyecanı bu şehre armağan ettiklerine teşekkür ederiz. Ama e, şimdi öncelikle şuna bakmak lazım. Bilecikspor nedir? Bilecikspor e, herkesin birleştiği, her dönem hatırası olan, herkesle bir emeği olan, herkesle bir anısı olan ve şehirde, şehirde Bilecik tabelası kadar Bilecikspor'un tabelasının da olması gereken bir kuruluş. Şimdi Bilecikspor'dan herkes, insanlar yıllardır kaçmaya çalışıyor, kaçırılmaya çalışıyor, suçlanmaya çalışıyor. Böyle bir şey yok. Bu e, yanlıştır. Bu Bilecik'in gençliğine olan ihanettir. Burada e, Bilecikspor'a baktığınız zaman e, yıllarca tesis yapmıyorsunuz siyasetçiler olarak. Bizler de dahil. Hepimiz empati, iş adamları olarak, ticaret sanayi odası başkanları olarak, esnaf kefalet başkanları olarak bu süreçte hepimiz ama hepimiz e, yıllardır Bilecikspor diye bağırıyoruz ama bir tane tesis istihdam edebilecek yer kuramıyoruz. Ve ondan sonra diyoruz ki ya Bilecikspor'dan bana ne? Ya biz Bilecikspor'a bir şeyler vermiş miyiz? Ben her zaman söylüyorum. Efsane başkanlar, efsane başkanlar. Ya neyin efsanesi? Şehir efsanesi hepsi. Ben de dahil. Arkadan öne doğru bir bakıyoruz. Bir tane yöneticimize Sandalye, masa, bir tesis, bir tane de top bırakalım da gelecek nesil hadi bu akşam bir top oynasın. Önümüzdeki sezon bir forma. Bırak bir şey, ne başarısı elde edilmiş Bilecikspor'la ilgili ya. Kulüp başkanlarının bugünden bugüne bakın Cafer Bey.
Kümede kalma başarıları elde edilmiştir.
Evet, harcanan paraların dışında efsane başkan nasıl olunur? Tesis yapar. elli yataklı. üç tane saha, bir şeyler katarsın şehre. Aldığın parayla başkanlık yap. Topladığın parayla başkanlık yap. E ne oldu? Ligi yedinci bitirdim. Beşinci bitirdim. Bu kadar. Baş...
Peki İsmail Bey, Bilecikspor'un en büyük sorunu kurumsallaşamaması. Kendi gelirini kendi elde edemesi. Yıllardan beri bunun zaafı yaşanıyor. Hala da devam ediyor. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bilecikspor neden kurumsallaşamıyor?
Güven ortamının olmaması. İnsanlar siyaseten Bilecikspor'u e, paylaşamaması. Bugün A parti, B parti, C parti diyor ki burada bir başarı olursa kim olur? Ben yatağını ayarladım, o alkışlayacaklar mı beni? Ben yorgan buldum, alkışlayacaklar mı beni? Burada ortak akıl devreye girmiyor. Ortak akılın devreye girmediği yerde e, akılsızlar devreye giriyor. Yani Bilecikspor herkes tarafından gün içerisinde kullanılmaya çalışılan, gün içerisinde yalandan destek verilen bir kuruluş. Ama Bilecikspor'un e, ağırlığını e, kimler kaybettirdi dersen yine bizler kaybettirdik. Elimizde makbuzlarla sokak sokak, bakın bugün bir kulüp başkanlığı yapabilirsiniz. Ama biraz da kendinize güveneceksiniz. Yani ben yatamıyorum, ben kalkamıyorum, ben yapamıyorum, ben de dahil bu işlerin hepsinde bağıra çağıra olmaz. Bugün bir kulüp başkanı dirayet içerisinde e, şu andaki başkan da dahil mücadele ediyor ama bir yere kadar edebiliyor. Ben özellikle bu süreçte e, çok acilen bürokrasiyle kulüp eski başkanların, yöneticilerin ve spor severlerin buluşacağı çok acil bir kongreye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ali Mu, evet, Ali Muhsin Başkan devam etmek istiyorsa edecektir ama o kongrede çıkan sonuç, çünkü kongreler siyasi partilerde, e, kulüplerde bir yenileme sürecidir.
Bilecikspor kongre diyorsunuz.
Kan değişikliğidir. Kana kan katmadır. Ama şimdi bakıyorsunuz e, Ali Muhsin ve arkasında şöyle bir yönetim kuruluna bakıyorum. Kimse yok. Yani e, kaç kişi bunlar yönetim? Şimdi bir de amatör spor kulüplerinde yöneticilik yapmak vardır. Arkadaşların işlerin yoğunluğu olabilir. Bunun ikinci lige çıktığı zaman bir tık daha e, bu olaya sahip çıkabilecek arkadaşların devreye girmesi lazım. Yenilenmek lazım. Ali Muhsin arkadaşıma ben buradan da sesleniyorum. Birebirken de söyledim. on gündür de beraberiz zaten. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz, maddi manevi neyse uğraşıyoruz ama E, bu süreçte e, bir kongre kararı alarak devam etmek istiyorsa yine başımızın üstünde yeri var. Kimsenin koltuğunda, kimsenin mesajı.
Peki kongre gelirse yeni kişileri çıkabileceğini düşünüyor musun? Yani yeni adaylar, yeni yönetim çıkma imkanı yoksa gene herkes kaçar mı köşe?
Bu burada bu burada
Çünkü herkes söze geldi mi kahraman, icraata geldi mi kedi.
bu kon, bu kongrede siyasi partilere çok önemli görev düşüyor. Yaşar Tüzün ve Selim Yağcı sayın milletvekillerine çok önemli düşüyor. O masanın başına oturacaklar. Kendi partilerinden ikişer kişi, birer kişi yönetimlere verecekler. Diğer siyasi partilerin de katılım sadece burada e, AK Parti, C H P gibi yani e, mecliste İYİ Parti olabilir, M H P olabilir, kim olursa olsun burada üç dört kişi, beş kişi kendi e, oradaki yaşananları dışarıdan değil de siyasi partinin platformunda taşıyabilecek yönetici arkadaşlarla paylaşacak, o yaşayacak arkadaşları oraya göndermeleri gerekir.
Bu zaman spora siyaset karışmış olmuyor mu İsmail Bey?
Spora e, şimdi karışmıyor mu? Hayır, şimdi ne, ne karışıyor?
Çaresizden, çaresizden şu an değil mi?
Hayır, şimdi ne karışıyor? AK Parti e, yöneticileri sahip çıktı diye İzmit'e örnek veriyorum, Sayın Belediye Başkanı yardımcı oldu diye e, C H P'liler yandırıyor. C H P'liler bir yere e, tuttuğu zaman AK Partiler.
Ama şimdi İsmail Bey yapılan bir e, destekte kaçınılmaz.
Bunlar değil ama yaş.
Şimdi Bilecik'in yapamadığını tamam Osman, Osmaniye Belediye Başkanı tesis verdi.
Ama si-, o da sonuçta bir ama sonuçta bir siya-, siyasi yapıyor.
E, tamam siyasi Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Başkan adam otel verdi, tesis verdi.
Ama
Veya işte Bayırköy Belediye Başkanı, ben AK Parti mesleği değil ama yani herkes yapması gereken Bayırköy Belediye Başkanı bir takım verdi.
ben Caf-, Cafer Bey, ben onlara yüzde yüz zaten sosyal medyamda da günden güne takip ederken teşekkürler yaz. Benim buradaki sadece söylemim birer tane, e, yani orada yaşanan olayları siyasi partileri bugün yönetenler dışarıdan duymasınlar.
Anladım.
Güvendikleri bir insanı,
Mesela Bilecik Belediye Başkanı Melek Mızrak Subaşı da otoparkı tahsis etti.
evet,
Otoparkı kiraya verdiler. Kiradan da Bilecikspor'a gelir elde edildi yani şimdi. Yani peşin alındı bir de o para.
kesinlikle do-, kesinlikle Melek Hanım'a teşekkür ediyorum. Doğru, doğru, doğru hareket yap.
Hatta bu, şu anda barınmayı da o karşılamış diye duydum.
Evet, e, dün akşam itibariyle Ali Buş'un başkanı gördüğümde barınmayla İ A Ş'yi de çözdüğünü söyledi. Sözcü, yani bugün ben,
Melek Hanım çözmüş. Ali mi?
evet, Melek, Melek Hanım sözmüş.
Evet.
Encümene girecekmiş herhalde konu.
Tamam.
E, kiralama süreci başlayacakmış, e, desteğiyle beraber. Ha, bunlar ya şimdi bakın iki bin yirmi üç yılına girdiğimiz şehirde lütfen buradan sesleniyorum. yirmi beş yıl önce stadı olan, tesisi olan, e, üçüncü ligde profesyonel takımda takımı olan bir şehirden bahsederken, nüfus yüz binlere yaklaşırken, tesisi olmayan, stadı olmayan, ya hiçbir şey olmayan bir şehirde kavgamız, dövüşümüz yirmi kişinin nerede yatacağı ya?
Stadı yok ya. Ya maçların yapacağı stat bile yok. Gene sağ olsun rektör hoca işte bir siyasete vurdu arada.
Ya işte ne kadar verebilir? Yarın bir gün Allah korusun orada bir, bir olay olsa, öğrencilere riayet etse, bu sefer orada ne yaşayacağını da bilmiyoruz.
Evet.
Ama üç gün ama beş gün. Yani bu stadyum, e, ihalesi olmuştur olmamıştır. Bugünün olayı değil ki Cafer Bey. yirmi senedir stat yok ya.
İsmail Bey, siz de kulüp başkanı yaptınız, futbol oynadınız, yani bu iş içindesiniz.
Evet. Evet.
Nedir bunun çözümü? Yani İsmail olarak ne çözümler arıyorsunuz?
Ben samimi olmaktan yanayım. E, bugün ben kulüp başkanı olsam Bien Seramik'ten yüz elli bin lira istemem. iki yüz bin lira granit taştan istemem. yüz bin lira Turgut Özen'den istemem. İstemedim de başkanken. Çok zor şartlarda başkanlık yaptım, istemedim. Burada çıkacak tabloyu yaymak lazım. Onun için iki vekil e, otururken çözüm aslında on dakika. Bütün tesislerimize, fabrika sahiplerimize, şehirdeki kalburüstü esnaflarımıza ayda ikişer bin lira yani. Bak ikişer bin diyorum.
Sanayi, evet.
Ben bugün Ercan, Ali Ercan arkadaşımız, dostumuz bir merhaba deyip iki bin lira Ali abi, e, siz de Bien Seramik olarak Alper Sarısoy, e, Cenk Aslan arkadaşlarım ikişer bin lira, bütün tesisler yüz bin lira, iki yüz bin lira ayda bize kaynak lazım. O, inanın tanıdığım otuz senelik bu arkadaşlarım bunlar benim. Derler ki hakaret mi ediyorsun İsmail Cinoğlu'ya, beşer bin lira yazalım en kötü.
Aynen.
Bu ama herkes yani burada bir
dört tane sanayi kuruluşu var diyor. Onu Selim Yağcı söyledi. Ama icraat yok. Herkesten birer ikişer arası dört yüz yapar. Zaten şu anda Ali Başkan'ın söylediği bütçe üç milyon.
üç milyon.
Ya bir araba parası şu anda. İyi bir araba parası üç milyon oldu. O kadar şeye geldik yani.
Ama bakın böyle olduğu zaman, böyle, böyle olduğu zaman samimi olursunuz. Yani bugün ben bir fabrika sahibi olarak şöyle oturduğum zaman ya Bilecikspor Başkanı geldi bana üç bin lira istiyor ya.
Herkes versin.
üç bin lira istiyor. Ya bu adama canım feda.
Bir sürü çocuklar var.
Ve bu adam samimi ya, bizden üç bin lira istiyor. üç yüz bin lira da istenebilir.
Evet.
Ama bu üç yüz bin lira nefret duygusu, duygusu getirir. Bugün başarısızlık olursa da Bien Seramik üç bin lira verdim diye, İsmail Cinoğlu beş bin lira verdim diye sorgulamaz. Yani burada olayın çok acil dağıtılımı ve Sayın Vali Bey e, gördüğüm e, kadarıyla ilk giriş aşamasında çok net bir şekilde Bilecikspor e, konusuna sahip çıkarken e, son dönemlerde çok belki asparagas haberler de olabilir, doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
Evet, dedi.
O bize haddimize düşmez ama biraz daha e, mesafeli olduğu söyleniyor.
Geri
Ben e, siyasetçilerin veya dışarıdan siyasetçi zanneden insanların Sayın Valime değişik e, süreçlerde, değişik konularda yanlış bilgilendirmelerle gidip e, valimizi bu işten soğutmasınlar. Vali Bey'in inanın var ya kendi başına bırakılsın. Sadece Bilecikspor'la ilgili Sayın Valim ne yaparsanız yapın yaklaşık on iki dakika sonra Bilecikspor üçüncü ligde.
Kim yetki verirse ona.
on iki dakika sonra diyorum.
Peki bu yüz on bir e, projesi vardı. Ona da bir e, eğilim olmadı sanırım. Yani siz o zaman yapmıştınız, sosyal medyada paylaştınız.
Ya bakın ben, ben, e, evet o bir kamp
üç beş arkadaşımız, eski başkanlar olsun filan. E, ayrım hep ama şimdi o da sayıda çok kısa bir kısa sayıda kaldı galiba.
Bilecik'te bu işleri yapmak çok zor ya. Yani insanlara e, konuşurken o kadar rahatlar. İnanmak mı zor? Anlayamıyorum yani. E, ya ayda bin lira, yılda on bin lira verebilecek o kadar çok arkadaşımız var ki olaya inanmaları önemli. İnandırmaları önemli. Bu insanlar yakalayamıyor.
Bu havayı yakalayamadık o zaman biz abi.
Yok bakın
Aslında ben geçtiğimiz günlerde e, Yalova maçında takım da güzeldi, atmosfer de güzeldi. Yani Takım penaltılarda şanssızlıktan kaybetti.
Ya, ya şimdi bakın, bakın ben buradan bütün kamuoyuna şu çerçeveyi çiziyorum.
Belki üstün grubu daha farklı olur. Yani bir havayı yakalayamadı hala ya.
Futbol oynamış bir insan olarak, yöneticiliği yapmış insan olarak bu şehirde en tecrübeli olduğumu düşünüyorum spor yönünde. on sıfırda mağlup olabiliriz. Bu hafta beş sıfırda mağlup olabiliriz. Puan bit almadan lig de bitebilir. Bu Bilecikspor'un başarısız, yani seneye Bilecikspor olmayacak anlamına gelmez. Bugün Eskişehirspor üçüncü ligden de düşmek üzere.
Evet.
Bursaspor, ya bu böyle bir anlayış olamaz. Taşlar yerine konacak. Yavaş yavaş, yavaş yavaş sindire sindire. Ama bu arada Bilecik e, şehri tesisleşme yönüne giderek küçük küçük takımı hem nefes aldıracak. Biz gidip de Avrupa şampiyonu olacak halimiz yok. Bu sene üçüncü lige çıkalım da demiyorum. Yani burada üç hafta mağlup olursak Bilecikspor'a destek e, veremeyiz. Destekler azalır havasına da girilmemeli, çok tehlikeli. O zaman bugün yapmayalım. Bugün kapatalım bakın.
Önceki gün e, Kütahya'da hazırlık maçı yaptılar. Kütahya'da bir sıfır yenmişler bir takım yani.
Ya yenilecek.
Yenmiş yok ya.
Ya, ya Cafer, Galatasaray küme düşüyordu geçen sene.
Bilecikspor yendi yani sonuçta yani. Hmm.
Ya üç maç daha olsa belki küme düşecek. E Galatasaray'dan bahsediyoruz.
Şimdi, şimdi şampiyonluğu oynuyor.
Yani evet, yani bu, bu böyle bir şey yok. Yani başarıyla endeksi sadece, bakın tek çözüm diyorum sayın vekillerim, sayın belediye başkanlarım. Kimse yüz bin lira vermesin. Kimse iki yüz bin lira vermesin. Herkes iki bin lira versin, iki yüz bin lira versin.
Ama herkes versin.
Ama herkes versin. Kimseye yük olmayalım. Kimsenin midesini bulandırmayalım. Belediye milletvekillerimiz mesela birer tane maaş hediye edebilir. Bilecikspor'dan <laughs> yıllardır destek alıyorlar. Birer maaş hediye etsinler. Çok değil. Yani bunlar bugün <laughs> özel idare veya siyasetçiler veya bizler bir gün bir köyde yirmi kilometre yol yaparsınız. Gidersiniz dersiniz ki Karadeniz'e yirmi kilometre yol yaptım ama sizden bize sekiz oy çıktı. Bak o yirmi kilometrenin karşısında oyumuz on altı olmalı deriz diyorlar. Şimdi Bilecikspor'a da sayın vekillerimiz hep böyle gelirler, ziyaret ederler. Kulüp başkanları. Ben birer maaş kampanya şeklinde onlardan bekliyorum. Vermeleri gerekir. Ya eskiden ben Bilecikspor'a çok, ben de ettim. Ben bugün Bilecikspor'a ettiğim yardım resmi olarak Kayı Plaza'nın ön dükkanını satın alır. Babam dahil yani. Hepimiz verdik, hala da veriyoruz. Ama yok. Bilecikspor güven ortamı sağlanacak. Başkanlığa sahip çıkılacak. Acil kongre yapılacak. Kongrede e, yeni arkadaşlarla güçlendirilecek. E, başarıyla endeksli kulübe bakış açısı olmayacak. Herkesin birleştiği yüz tane kamu kuruluşu, özür dilerim yani siyah, e, sanayi kuruluşları ikişer üçer bin lirayla her ay üç yüz bin lira desteklenecek ve kimse bunu görmeyecek. Daha sonrasını şehir destekler zaten.
İsmail Bey, şimdi ben bunu kendi sosyal medyada paylaştım ama yani beni yani şimdi iki bin kişilik bir belde Bal Ligi'nde şampiyonluğa kafayı oynuyor. Yani şimdi iki yüz bin nüfus ile baktı, iki yüz bin nüfus, Bilecik yetmiş seksen bin artık değişiyor nüfusumuz da. Yani iki yüz bin bir il ilçeye de katılıyor çünkü takım il takımı oldu.
Ya arkadaş yani yirmi kişi barınacak yer bulamıyoruz. Bunu muhabbeti yapıyoruz.
Ben
Şu anda biz transferlerin şampiyonluğun hesabını yapmamız derken biz kalacak yere, yiyecek yerin hesabını yapıyoruz. yirmi tane gence bakamıyor yani şimdi. Bir belediyenin yaptığını Bilecik il yapamıyor.
ya işte ne diyorum, güven ortamının sağlanmadığı hiçbir yerde bu iş olmaz zaten. Olmayacak da.
Sporu mu sevmiyor bunlar başımızdakiler?
S- O hayır, e, kötülüyorlar. Bilecik Spor diye bir şey e, yok.
Aslında hepsi başkanlık yaptı, şeylik yaptılar.
Ya ben bir şeyi paylaşamıyorlar. Yani ben bugün bir şey yapsam, ya İsmail bunu siyaset için mi yaptı? Ee, Serkan Bey bir şey yapsa, Metin Başkan bir şey yapsa, Yaşar Bey bir şeyler, herkes bir tarafa çekiyor. Belediyeden Melek Hanım bir şeyler yapsa bu taraftakiler desteği çekiyor. Ya olmamalı ya.
İşte ben de Bilecikspor'a siyaset bulaşmasından yana değilim.
Olmamalı. Ya bunu bir...
Yani yapılanın da siyasi şova döndürmemesi.
Ya bakın, bakın sayın bak sayın vekillerim, yirmişer senedir bu memleketi yönetiyorsunuz.
Bilecikspor'u sevdiği için yapması gerektiğini düşünüyorum. Siyasiler dahi olsa.
Bu memleket otuz senedir sizin imzalarınızla yönetiliyor. Allah aşkına bu otuz senenin verdiği ağabeyi diyorsunuz. Şehrin abisi olduk diyorsunuz, babası olduk diyorsunuz. Ya abiler, babalar bir şehre çocuklarına sahip çıkar ya. Bak bu şehrin çocukları sizden sahip çıkmanızı istiyor. Sadece fikir ve zikir olarak sahip çıkmanızı istiyor. Bilecik Spor'un ya, e, önemli değil ama bütün sanayi kuruluşları, Sayın Valim, sanayi kuruluşlarından ikişer lira diyorum bak. Almayın iki yüz bin lira. Haram olur. yüz bin lira zıkkım olur. Gerek yok. Burada sa-, burada sadece yüz tane kuruluş ikişer lira para, üçer lira para çözülür.
Herkese.
yüz iki yüz bin de biz destekleriz çarşıda, pazarda. Forma satışlarıyla, üyeliklerle. Ama lütfen şu güven ortamını, şu son dönemleriniz biterken, yani yeniden seçimlerde belki seçilirsiniz, seçilmezsiniz ama Bilecik'e hediyeniz artık güven ortamını sağladığınız bir Bilecik Spor'u hediye edin. Hepimizin olsun bu Bilecik Spor. Yaptığınız her iş Allah rızası için olsun ama şu çocuklara sahip çıkın. Bak tesis yok, yatacak yer yok, stat yok, bir şey yok. Ya yok. Bu yakışıyor mu? Bugün ben de geçen sosyal medyamda bir şey, bakın gerçekten söylüyorum ya. Ben bugün mensup olduğum partinin genel başkanına, spor kurulu danışmanıyım ben Ankara'da. Genel başkanın danışmanıyım.
Bilecikspor'un haline bak.
Bunu genel başkanıma anlatsam, yani bugün milletvekilleri ya bugün bak, bak hayır anlatmayı bugün e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten Bilecik'i şu kadarcık ya bir kağıt üzerinde biz bu haldeyiz Sayın Cumhurbaşkanı desin, taş üstüne taş bırakmaz burada ya.
Anlatsam değil, anlatacağım.
İnanın taş üstüne taş bırakmaz.
Evet.
Ya yazık günahtır ya. Bir tane takıma ya Eskişehirspor olacak, Bilecikspor olmak zorunda. Bak siz isteseniz de istemeseniz de Bilecikspor olmak zorunda. iki iki daha dört.
Dört. Bilecikspor siz sizde, biz sizde olacak. Ya onun için son olarak şöyle söyleyeyim.
Son olarak
Taraftarlarımıza, güven ortamına, gençlerimize, çocuklarımıza güven ortamı içerisinde bu hafta pazar günü maça davet etmek istiyorum kendimi.
taraftarlar takıma sahipleniyor. Taraflara yöne böyle istek var, arzu var.
Ama abi e, çocuklar okuduğu e, sosyal medyada yatacak yer güven, çocuklara güven vermiyoruz ki. Şehre güven vermiyoruz ki.
Kimse gelmek istemiyor ki.
Ya, ya adam güven vermiyoruz şehre.
Dostlar gelmek istemez.
Nasıl gelecek bu çocuk? Yani ben bu haftadan başlayarak başarıyla endeksli olmadan Bilecikspor'a, sonuca endeksli olmadan Bilecikspor'a uzun vadede güven ortamında sahip çıkmak gerekiyor. Sayın vekillerimizi toplayacağı ortam içerisinde küçük rakamlarla büyük dağılımla bu işin çözüleceğine inanıyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.